Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, Haziran ayındayız. Haziran'ın bugün ikisi efendim. Yeni ay gerçekleşti. Ee, otuz Mayıs'ta biliyorsunuz. Ve şimdi bereket çalışması yapacağız. Para ve zenginlik çalışması yapacağız. Güneş, neden bunu yapıyoruz? Çünkü yeni ay gerçekleşti ve İkizler Burcu'nda ticaret e, alanında Güneş orada. Venüs Boğa burcunda, kendi evinde, Jüpiter Koç burcunda, ateş grubunda, yani anlaştığı bir grupta ve parayı hareketlendireceğiz. Ee, çalışıyor isek bile, çalışıyor isek, ticaretle uğraşıyorsak bereketimizi artırmak, paramızı, bolluğumuzu, bereketimizi artırmak için. Öncelikle arkadaşlar kurşun kalemle böyle bir beş kenar çiziyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Beş kenar çiziyoruz ve bu o, rakamı çiziyoruz. Bu benim için bereket tası. Yani e, uzun süre tutacağım size. E, ne okuyacağız? Niyetimiz ne olacak? Tabii ki paramızın, e, bolluğun, bereketin artması, işimizin olması, e, paramızda artışın olması, onları dileyeceğiz. E, rızkı veren Allah'tır arkadaşlar. Herkese e, rızkını tayin etmiştir ama biz hani bize yetmiyor, ulaşmıyor isek o yolları açmak için. Taha suresinin yüz otuz bir ve yüz otuz ikinci ayetini okuyacağız. Ee, bu çizimimi uzun süre tutacağım. Kurşun kalemle çalışıyoruz. Haziran ayı boyunca her gün olabilir. Ama çarşamba ile perşembe günü yaparsak daha makbuldür. Çünkü çarşamba günü Hazreti Mikail günüdür. Ticaret günüdür. Perşembe günü müşteri günüdür. Jüpiter yönetiminde olan bir gündür. O yüzden hani biraz daha on ikiden vurmak denir buna. Görüyorsunuz değil mi? Bunu kurşun kalemle çalışıyoruz. İş yerimize, evimize, değerli bulduğumuz bir köşemize asıyoruz sonra. Şimdi arkadaşlar, e, paramızı artırmak için, çekmek için, çünkü Mars da Koç burcunda. Koç'ta olması gerekmiyor ama mutlaka her gün pazardan artırdığımız paralarımızı böyle sağ elimizden girecek, sol elimizle biriktiriyoruz böyle. Neden sol elimizle? Sağ el giriştir, sol el çıkıştır. Para biriktirmek istiyorsak sol elle. Sağ el giriştir. Yani artan paralarımızı bu şekilde biriktirebiliriz. Bu da parayı çekme yöntemidir.
E, çünkü para parayı çeker biliyorsunuz. Özellikle demir para. Evimizin bir köşesinde mutlaka olsun. E, pazardan artırdığımız, alışverişlerden artırdığımız, hatta ben temiz paraları topluyorum ki e, kirli olmasın, temiz olsun. Kirli para da önemli çünkü o da çok işlem görmüştür. Onun da bir enerjisi vardır. Böyle biriktiriyoruz arkadaşlar. Şimdi asıl işin sırrına geliyor. E, bu paramızı mutlaka çekecektir. E, şimdi evet, sol elle dedim. Sol elle atıyoruz. E, bunu e, biriktirirken de her zaman tabii ki e, Allah'ın ismini anacağız. Esmalardan Ya Fettah, Ya Rezzak en etkili esmadır zaten. Rızık için, bereket için, bolluk için en esma, en etkilisidir. Ama zenginlik istiyoruz biz, Ya Gani'yi okuyacağız. Ee, böyle mıknatıs yapıştırıyorum ben. Çünkü parayı çeksin diye böyle yapıştırıp e, hatta bunun altına da koyabiliriz. Paranın içine de koyabiliriz. Şimdi asıl gelelim konuya. Şimdi iş yerimiz var ise veya çalışıyor bir işçi isek, sabah iş yerine gittiğimizde üç defa şunu okuyabiliriz arkadaşlar. La ilahe illallah mülkü mümin, Muhammeden Resulullah sadıkul vadıkul emin. Allahu Ekber. Amin diyoruz. Bunu üç kez okuyoruz. Kapımızı açıyoruz. Eğer ticaretle uğraşıyor isek. Yok çalışan biri isek bunu içimizden okuyabiliriz. La ilahe illallah mülkü mümin, Muhammeden Resulullah sadıkul vadıkul emin. Şöyle gösterebilirim. Allahu Ekber, amin diyoruz. Üç kez okuyoruz arkadaşlar bunu. Ben de tekrarlayayım. La ilahe illallah mülkü mümin, Muhammeden Resulullah sadıkul vadıkul emin. Ee, Allahu Ekber, amin diyoruz ve müşterimiz çok olsun diyorum. Bereketimiz artsın, rızkımız artsın, ticaretimiz artsın diyorum. Şimdi arkadaşlar asıl benim tılsımım var. Ben daha önce de e, bu videoları çektim ama anlamayanlar var. Bunu her günde yapabiliriz. E, hiçbir sıkıntı yok. Ama e, on ikiden hedefimiz ne? on ikiden e, vurmak ve hızlı sonuç almak için pazar, salı ve perşembe günleri yaparsak daha bereketli olur. Çünkü neden? Burada üç tane ateş grubu çalıştım ben. Bu benim tılsımım, para tılsımım. Bunu cüzdanınızda mutlaka taşıyın.
Bereketini gördüğünüzde bana mesajlar atın arkadaşlar. Hele bu Haziran ayında her gün yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Niyetiniz ne? Kazancınızın, rızkınızın artması. Bu Hazreti Cebrail'in simgesi arkadaşlar. Suyu ayın e, meleğidir. Pazartesiyle açtım. Bu e, Şems yıldızı, güneşin Hazreti İsrafil meleğinin simgesidir. Beş köşeli yıldız. E, bu Jüpiter'in harfidir. E, arkadaşlar bu zaferdir. Yani su gibi paramız gelsin, ateşlensin, harekete gelsin. Şanstır bu. Bu da şans. Ee, Mars, Mars'ın simgesi mim harfidir bu. Ee, Mars gezegeninin simgesi. Ee, yani İslami yönden söylüyorum. Çünkü e, yöneticisi meleği Semsemail meleği. Harekete geç, yani demir gibi, demir gibi sağlam bir şekilde gelsin. Bu ayın harfi Venüs'ün simgesidir. Ee, hem toprak hem hava. Neden? Boğa ve terazi, ticaret ve kazanç. Şimdi Venüs gezegeninde biliyorsunuz e, Boğa burcunda bu dönemi çok iyi değerlendirelim. E, bu da Hazreti Mikail'in simgesi. Ben bereket tası diyorum buna. E, bunu e, bilirler arkadaşlar. Bu onun imzası. Yani nasıl bizim imzamız var, imzamızla tanınıyoruz. Her yerde imzamız geçiyor. Bunlar da meleklerin imzası. Yani e, ayın imzası, e, güneşin imzası, Jüpiter'in imzası, Mars'ın imzası, Venüs'ün imzası, Merkür'ün imzası. Merkür ticaret demektir. Bunu unutmayalım. Hem Başak Burcu hem İkizler Burcu, hem Boğa Burcu hem Terazi Burcu. Güneş e, e, Aslan Burcu, Ay Yengeç Burcu, e, Yay Burcu ve Oğlak Burcu. Ha, Kovayla diğerleri yok diye üzülmeyin. Hayır. Mesela Jüpiter aynı zamanda kimi temsil eder? Balık Burcu'nu. Ee, Oğla, e, Satürn, bu Satürn'ün simgesi, onun meleğinin simgesi. Bu da e, toprak elimizde paranın kalması içindir. Bak, harekete geçiriyoruz ve para elimizde kalıyor. E, çünkü Satürn aynı zamanda Kova burcu ve Oğlak burcunu da temsil eder, onları yönetir. Bunu anladık değil mi? Bu da Koç burcu. Ee, anlaşılmayan bir taraf yok. Ee, yani Akrep burcu, Akrep burcunu soracaksınız bana. Akrep burcu arkadaşlar hepsiyle temsil ediliyor. Çünkü onun yıldızları çok güçlüdür. Hepsinden etki alır. E, sekiz harfi sonsuzluktur. Evrenin sekizinci evidir e, Akrep Burcu da. E, su gruplarını zaten bu temsil ediyor. Yani Hazreti Cebrail.
Destekliyor. Kef harfi ve dal, dal, dal. Bunlar da B harfi, bereket, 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 bereket yürüyerek gelsin çevremizi, dört bir yanımızı sarsın bereket demek. Lütfen bunu mutlaka çalışın. Ee, yorumlarda hep bana bunu soruyorlar. Ben tekrar tekrar söylüyorum. Bu tılsımı yapıyoruz ve aloe vera yağıyla da üstlerini e, dokunuyoruz. Çünkü neden? E, gözümüzle görmediğimiz o üç harfliler musallat olmasın diye. Yani buna zarar vermesin, tılsımımız çalışsın diye. Haziran ayında bunu yapabiliriz. Paramızı, bolluğumuzu, bereketimizi artırmak için niyetimiz o olsun. Ee, en büyük zenginlik tılsımıdır bu. Bunu unutmayalım. Tabii yavaş yavaş gelir. Yani hemen sabaha e, zengin olacağım diye bir şey yok. Ama bu aylarda Allah'ın vereceği zenginlik neyse odur. Tabiat zenginleşti. E, Mayıs ayından bu yana her yer yeşillendi. Haziran ayında daha bir coştu tabiat. E, yeşil renkler de giyinelim bu ara. E, acı yeşil arkadaşlar. Ben acı yeşil çalıştım. Görünüyordur eminim. Normal kurşun kalem gibi e, tükenmez değil. Normal kurşun kalemle çalışıyoruz. E, bunu da böyle izah etmedim, etmek istedim size. E, şimdi dualarımız ne olacak? Tabii ki dualarımız Allah'a olacak. Ya Allah esmasını çekebiliriz bu ay içinde. Çok çok önemlidir. Kaç adet çekersek aklımıza geldikçe üç defa da söyleyebiliriz. Ya Allah esması çok önemlidir. E, bütün bereket kapılarını açar ve bir de bu dönem ya, e, Malikel Mülk. Ya Malikel Mülk. Çünkü e, Merkür gezegeni biliyorsunuz Başak Burcu'nda yönetiyor. Başak Burcu topraktır. Yani ev sahibi olmak isteyenler, mal mülk sahibi olmak isteyenler bu Haziran ayını lütfen çok iyi değerlendirin. En etkili dönemler Haziran'ın biri ile on beşidir. biri ile on beşine kadar bu çalışmaları yapalım. Tabii ki öbür dönemlerde de etkisini gösterir ama enerjisi biraz düşebilir. Artık dolunay gerçekleşme dönemidir. Ayın on dördü on beşi gibi dolunaya denk gelir. Dolunayda bir şeyler son bulur. Yani biz bu iki haftamızı çok iyi değerlendirelim arkadaşlar. Rızkınız bol olsun, paranız çoğalsın, artsın. E, bereket evinize yürüyerek gelsin diyorum. Benim bir de böyle nar ağacı şeyim var. Böyle ev, iş yerinizde bulundurabilirsiniz. Bu da e, enerjileri yüksek bir e, şeydir. Veya bahçenize nar ağacı dikebilirsiniz arkadaşlar. Benim kapımın önünde var bir sürü narlarım. Bazen çekemeyenler onları kesiyorlar ama e, olsun, yine de onlar yeşermeye devam etti. Bu dönemde canlı bir hayvanı besleyebiliriz. E, Perşembe günleri, bugün Perşembe, evet söylüyorum, o yüzden çekiyorum. Perşembe günü gün boyu, gün boyu enerjileri yüksek bir gün. E, mısır haşlayıp kuşlara dağıtabiliriz. Soğuduktan sonra ama. E, buğday haşlayıp kuşlara verebiliriz. E, veya bugün ben, ben mesela bir ciğer alıyorum, haşlayıp soğuduktan sonra kedilere veriyorum. Yani bir canlıyı besleyin. Sağ elinizden gireni sol elinizle vermeniz gerekiyor. Çünkü Yaradan bize diyor ki ne? Kulum sen bana borç ver diyor. Evet, sağ elimiz giriş. Muhasebede öyledir arkadaşlar. Sağ el giriş, sol el çıkış. Tamam. Sol elimizle atmaya gayret edelim. Tamam mı? Hem de şöyle şöyle tutup verelim. Buradan alsın. Tamam. Veya bir isteyene, bir e, e, ihtiyacı olan insanlara bu dönemde e, kazancımızın mükafatını da verebiliriz. Bu da bir güzelliktir. Ee, evet, benden bu kadar arkadaşlar. Haziran ayını iyi değerlendirin diyorum. Burç yorumlarını lütfen okuyun mutlaka. Hangi astrolog olursa olsun hepsi güzellikler diliyor zaten. Güzellikler sizinle olsun. Zenginlik, bolluk, bereket sizinle olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.